bin dokuz yüz doksan beş yılından beri catering sektöründe gösterdiği başarısıyla adından söz ettiren on numara çiğ köfte, piyasadaki kaliteli, aynı zamanda ekonomik çiğ köfte açığını görmüş ve bu alandaki eksikliği gidermek amacıyla şubeler açarak lezzetini daha geniş kitlelere ulaştırmaya başlamıştır. Müşterilerine sağlıklı, doğal, lezzetli ürünlerini kaliteli hizmet, yüksek müşteri memnuniyeti ve ekonomik fiyat ile sunan on numara çiğ köfte, dünyanın birçok şehrinde şubeler açarak hem müşterileriyle eşsiz lezzetini paylaşmakta hem de karlı iş imkanıyla yatırımcılarının yüzünü güldürmektedir. Her sene yoğun ilgiyle karşılaşan ve birçok girişimciyi bir araya getiren Bayim Olur Musun fuarına katılarak markamızı doğru iş ortaklarına ulaştıracağımıza inanıyoruz. Uzun yılların deneyimiyle gelen mükemmel lezzet, uluslararası gerçek bilinirlik, çok düşük yatırım maliyeti, yüksek kar marjı, hızlı yatırım geri dönüşü, kolay uygulanabilir pratik iş modeli, çok kısa sürede operasyona başlama imkanı ki ortalama on günde başlayabiliriz, kar payı veya marka kullanım bedelinin alınmayışı gibi birçok avantaj sunduğumuz on numara çiğ köfte franchise ortaklığının detaylarını paylaşmak için tüm ziyaretçileri standımıza bekliyoruz.